Bir şiir yazdım. Ben sana sadece sevdamı büyüttüm diye. Evet, biz sadece sevdamızı büyütüyoruz. İçimize kin, nefret büyütmüyoruz. Sevgimizi büyütüyoruz. Sevdiğimiz zaman bizde o sevda büyüyor içimizde. O sevgiyle beraber büyütüyoruz daha doğrusu. Ona bir şiir yapmıştık. O seslendiren inşallah. Sana söyleyemediğim sözlerim var benim. Sana yazamadığım şiirlerim var benim. Sözlerle ifade edemediğim sevdam var benim. Ben sana sadece sevdamı verdim. Oysa sevgiye değil, sana muhtaçtım. Seni severken bile sana hasrettim. Sana olan sevdamı sensiz yaşattım. Ben sana sadece sevdamı dedim. Çok üzmedin beni, pişman değilim sevdiğimden. Çünkü çok sevdim seni kendinden. Kalbimin en güzel gizli yerinden ben sana sadece sevdamı verdim. Oysa bir görüşte sevdim seni, haberim bile yoktu bende. Sen sev demedin ama ben çok sevdim seni sende. Yüreğimdeki depremden sana olan sevdamı çıkarttım. Ben sana sadece sevdamı verdim. Ben sana sadece sevdamı verdim. Evet, sevgilerle değilim, sevdasını büyütenlere gelsin. Kin, nefret büyütenler değil, kin, nefret besleyenler değil de sevgisini büyütenlere, sevgisini besleyenlere, sevdasını büyütenlere gelsin. Selamlar olsun.